Evet. Gebze Meydan'da, Gebze Parkı'ndayız. Çok güzel insanlar burada oturmuş. Kütüphaneden aldığım kitabı teslim ettim. Ve şu anda da her şey güzel. Evet, kedilerimiz mevcut. Meydan oldukça kalabalık. Her şey yolunda. Evet, ağaçlarımız da güzel. Evet. Yavaş yavaş gidelim bakalım az aşağı. Ne bulacağız? Gebze. Engelsiz nakil aracı. Meydan kalabalık. Ne var acaba bu meydanda, onu anlamadım. Evet. Selamünaleyküm.
Sen aradın, sen Zafer'le
Bugün konu, ben de onu merak ederekten çekiyorum.
Paralar buraya neye getirmişler? He?
Ben de size soracaktım.
Bunlar deprem bölgesine gönderseler ya bunlar o kadar geberirler.
Bunları belki Gebze'de ihtiyaç vardır diye veyahut da başka yere gönderecekler.
He? Yo yo, herhalde burada şeyleri taşıyacak, o şişmeleri taşıyacaklar.
Zannetmiyorum.
He, milletin parasıyla neler yapıyorlar. Gönder gitsin oraya oğlum.
Neyse.
Ya yazık yazık.
Bakıp göreceğiz.
Görürsün.
Evet.
Dede diyor akşam.
Yeni hizmet araçları. Evet, yeni arabalar alınmış. Onları tanıtım için. Evet. Evet, belediye otobüsleri.